Bir zamanlar yeşil ormanın hemen yanında sevimli bir tavşan ve yavaş ama kararlı bir kaplumbağa yaşarmış. Tavşan, hızlı koşmaktan ve yeni maceralar yaşamaktan hoşlanıyordu. Kaplumbağa ise her şeyi dikkatlice düşünüp sabırla hareket etmeyi seven biriydi. Bir gün ormanın ortasında bir yarış düzenlenmeye karar verildi. Tavşan ve kaplumbağa bu yarışa katılmaya karar verdiler. Yarışın startı verildiğinde tavşan hemen öne geçti ve uzaklaştı. Kaplumbağa ise yavaş adımlarla ilerlemeye başladı. Tavşan kendine fazlasıyla güveniyordu ve öne geçtiği için durup dinlenmeye karar verdi. O arada kaplumbağa sabırla ve kararlı adımlarla ilerleyerek yarışa devam etti. Tavşan, kaplumbağanın gerisinde olduğunu fark ettiğinde yeniden koşmaya başladı. Ama kaplumbağa sabırla devam etti. Yarışın sonunda bitiş çizgisine kaplumbağa birinci olarak geçti. Tavşan, yavaş ama istikrarlı adımlarla zaferi kazanan kaplumbağayı izleyerek bir şeyler öğrendi. Kaplumbağa, yarışı kazanmasa da sabrın ve kararlılığın ne kadar önemli olduğunu göstermişti. Tavşan ve kaplumbağa, birlikte yarıştıkları bu deneyimden sonra iyi arkadaş oldular. Tavşan, kaplumbağadan sabırlı olmayı, kaplumbağa ise tavşandan eğlenceli olmayı öğrendi. Yeşil Orman, bu iki farklı karakterin dostluğuyla daha da renklendi. Ve böylece tavşan ile kaplumbağanın hikayesi, yavaş ama kararlı bir şekilde hedefe ulaşmanın, sabrın ve dostluğun değerini anlatan güzel bir masal oldu.